Malaga'ya doğru gidiyoruz Granada'dan. Burası da Sierra Nevada Sıra Dağları'ymış. Yani İspanya'nın en ünlüsü, 3000 küsur metre yüksekliğinde. Kısa bir tatil yapalım dedik. Küçük uygun fiyata bir oda bulduk. 2 gece bir deniz tatili yapacağız. Odamız bu.
Bugün gerçekten istediğimiz keyfi yapıyoruz yani. Başından beri planladığımız, düşündüğümüz havuzda şöyle bir de otelde bir gün geçirelim, havuzda biraz yüzelim, keyif yapalım dedik. Onu bugün yapıyoruz işte, hava da güzel.
Malaga'ya doğru gidiyoruz Granada'dan. Burası da şu sıra dağlar Sierra Nevada Sıra Dağları'ymış. Yani İspanya'nın en ünlüsü, 3000 küsur metre yüksekliğinde. İspanya'nın en yüksek noktası Granada civarında sıra dağlarmış. Bayağı görkemli görünüyor değil mi? Yani ne kadar belli oluyor bilmiyorum da.
Evet, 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 evet.
Tünel dağa geçtik tünelle. Geçer geçmez de hemen sol taraftan deniz görülüyor. Görüyor musun?
800 metre sonra döner kavşakta 3.
Ne kadar belli olmuyor ama dağın öbür tarafı tüneli geçince hemen öbür tarafta dağa geldik.
Evet, şu görülen mavilik deniz. Denize geldik.
Denize geldik. İlginç oldu. Şimdi aşağı iniyoruz bakalım. Nasıl bir yermiş.
Evet, kısa bir tatil yapalım dedik. Küçük bir otelde. Ya aslında 4 yıldızlı ama uygun fiyata bir oda bulduk. 2 gece bir deniz tatili yapacağız. Odamız bu. Oda güzel. Bizim için yeterli. Yeterli mi?
Tabii tabii. Fazlasıyla kocaman dolabımız var.
Evet. Banyoya bakalım bir de. Banyosu da ooo kocaman. Şöyle göstereyim. Her şey yeni. Korona önlemlerine göre yapılıyor her şey. Burada da küvet var. Gayet iyi. Otelin arka tarafı. Süper bir manzaramız yok odanın arka tarafı ama neyse, dağ manzarası. Daha bu da olur. Evet, otelimiz burası.
Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Biraz hava kötü ama idare edeceğiz artık bugün.
Gel korkuya hadi. Gir hadi gir. Ben hiç girmeyeyim tatlım yani 15-20 dakika üşüdüğüne değmez.
Soğuk mu? Soğuk mu?
Bu böyle yapıyorsa bu iyi soğuktur yani.
Daha yeni girdi ama normal. Atla bakalım. Tam da boyuna kadarmış ya. Ne güzel. Tam da boyuna kadarmış. Üşüyor musun biraz? Çok mu soğuk? Çıkarsan üşürsün. Çıkma. Biraz alışırsın şimdi. Çıkma, alışırsın. Gel. Alışıyor alışıyor. Kafanı sokma, tamam mı? Ayaklarını sokuyorsun şu anda. Evet, bakalım şöyle yemek yediğimiz yerlere.
Eldivenlerle gidip alıyorsun değil mi?
Girişte eldiven veriyorlar. Eldivenlerle aldık.
Ha, benimkiler de burada. Korona önlemleri.
Kremalı brokoli çorbası.
Güzel mi?
Kötü değil. Yani sıcak sıcak bana iyi geliyor şu anda.
Hmm.
Güzel. Bir dans gösterisi izledik şimdi. Yani aslında biz <clears throat> sahil kenarında yürümeye geldik.
Dolaşmaya geldik biraz da.
Yemek sonrası yürüyüş yapalım dedik. Yanından geçtiğimiz böyle sahildeki bir restoranda bir dansçı çıktı, dans etti. Biz de yancı olduk biraz.
<laughs> Güzeldi ama değil mi?
<laughs> Evet, güzeldi.
Nasıl dans ediyor? Tak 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 tak.
Evet.
Nasıl ayaklarını vuruyor?
Aynen.
Şöyle de sahile bakalım şöyle.
Şimdi gitar çalacaklar.
Ay ışığı da böyle yıldızlar ay ışığı falan güzel görünüyor ya. Fena değil. Gidelim ya oturalım ya gidelim. Artık gidelim bence.
Tamam. Hadi o zaman.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı zamanı.
Kahvaltıdayız. Kahvaltı menüsü bayağı zengin, açık büfe.
Peynirler, salamlar.
Peynirler var, evet. Bayağı var. Ekmek çeşitleri var, evet. Vallahi dolduruyorum. Bu ekmekten hiç görmemiştim. Bunu denemek istiyorum şimdi.
Hı hı.
Tatlılar da fena görünmüyor.
Evet.
Şunlar da güzel bence. Biraz oğlan nerede? Heh.
Çünkü tuzluların yanında ya.
Hı.
Tatlı değil mi acaba diye düşündüm. Ben birazdan orada meyve reyonu var, meyve dolduracağım.
Aynen.
Meyve almaya. Güzel güzel. Çeşidi bol.
Güzel değil mi?
Beğendim ben. Ben beğendim.
Kahve? Kahvesi zayıf değil mi?
Kahve biraz problem.
Bitmiş. Herkes kahve almış almış, kahve su veriyor.
Şimdi koyarlar.
İçinde kahve kalmamış.
Oteldeki misafirlerin tamamı 60 yaş üstü. Epey yaşlılar. En genç biziz yani ve bizden başka böyle bu yaş grubunda başka insan yok burada.
Evet, bak arkadan geçiyor yine.
Yani yaş ortalamasını düşürüyoruz epey.
Genç. <laughs> Genç çiftler.
Hı?
Genç çift dolu.
Aynen, bu genç çiftler dün akşam dans ettiler.
Evet, barda dans ettiler.
Otelin barında güzel bir dans gecesi vardı. Biz de biraz izledik. Yaşlı tonton sevimli teyze. Zor.
Hı.
Deniz ne kadar sıcak bilemiyorum.
Gidip bir görmek lazım aslında da.
Hmm,
Ya ama onlar İspanyolca konuşuyordu. Böyle büyük ihtimalle alışkınlardır buraların denizine.
olabilir. Ya bizim denizden beklentimizle, evet.
Yani daha doğrusu deniz dedikleri öyle bir şey.
Ya bizim denizden beklentimizle onlarınki çok aynı değil bence.
Tabii canım.
Yani Akdeniz'de, Göcek'te tekne turu yapmış, orayı görmüş insanlar buraları beğenmiyor kolay kolay.
Yani tabii şimdi Bodrum'un suyu, Bodrum'un deniz, ya Bodrum'un denizi, Göcek'in, ne bileyim Fethiye'nin, Antalya, her yer şey.
Tabii.
Akdeniz, Yunanistan'ın da öyle çok güzel denizi var. Adalar falan. Selanik'te falan çok güzeldi.
Evet, evet, evet. Bir de çok şey de görünmüyor. Altı falan da görünmüyor yani. Biz böyle daha berrak denize alışmışız ya.
Ama o hep koylarda oluyor zaten.
Burası da koy gibi ama şu anda olduğumuz yer.
Ya onu doğa yani tam şeyin Gökova Körfezi'nin koyları gibi de demek istiyorum. Yani oralarda
Oralar başka yerler.
evet. Sahil olduğu zaman, kumluk falan olduğu zaman biraz bulanıklaştırıyor zaten yani.
Hmm, hmm.
Şeyde de öyle.
Buranın şeyini de çok beğenmedim.
İztuzu falan da öyle.
Kum da çok, yani kum değil böyle inşaat şeyi gibi çakılla karışık toprak dökmüşler.
Evet, kumu.
Yani dün akşam biraz dolaştık deniz kenarında. Öyle görünüyordu. Bakalım şimdi gündüz halini daha görmedik.
Bakalım.
Bir dolaşırız.
Kahvemizi içip belki bir bakarız.
Hı.
Deniz. Gerçi Ekim havuz istiyor ama bakalım. Şöyle de gökyüzü, havada böyle bugün.
Hı hı. Şansımıza hava güzel.
Evet. Biraz dolaşırız bakalım.
Ne olmuş şeyde?
Nerede?
Şu an yukarıda, bizim odada.
Ama kendi odada yani. Hangisi yani?
Evet.
Bugün gerçekten istediğimiz keyfi yapıyoruz yani. Başından beri planladığımız, düşündüğümüz havuzda şöyle bir de otelde bir gün geçirelim, havuzda biraz yüzelim, keyif yapalım dedik. Onu bugün yapıyoruz işte, hava da güzel. Süper sıcak değil ama böyle güzel güneşli, ısıtıyor, keyifli.
Göstereyim.
Havuz da güzel.
Evet, otelimiz de burası. Bayağı aslında büyük bir otel, küçük bir otel değil. Ama bence 4 yıldızı hak edecek kadar da bir şey yok.
4 yıldız değil, evet.
Tabii.
3,5. <laughs>
Bence de. Yani 4 yıldız olacak kadar şey yok bence.
O kadar değil.
3 yıldız daha iyi.
3 yıldız da az. 3,5.
3,5 hadi. Havuz falan var, bar var, her şey. Tabii yani. Ama şeydeki de 4 yıldız oradan iyi.
Diğer tarafta mı? Evet. Yemek çeşidi olarak daha iyi.
Diğerinden iyi. Sitges'ten iyi. Evet. Burada mı gidiyorsun? Kim yaşayacak?
<laughs>
Kaç derece şu anda? 25-26 derece var değil mi? Ekim'in ortasında.
Evet.
Güzel bir şey.
Aynen.
Yani Almanya'dan sonra <laughs> değil mi?
Bizim için cennet şu anda burası.
Bak bak hareketlere bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Ben de yapayım mı? Gel beraber yapalım.
Nereden öğrendi onu ya?
Böyle yapalım hadi.
<laughs>
Gel böyle yapalım. Sen de yap.
<laughs> Eşek seni. <laughs>
Saat 2'ye geliyor. Havuzu kapatıyorlarmış. Biz de şimdi 2 ile 4 arası havuz kapalı. Biz de şimdi denize doğru gidip bir de denizin sıcaklığına, havasına bir bakalım.
Denize gidiyoruz.
Sonra geri buraya geliriz tekrar havuza. Hava 25 derece falan.
25-26, evet, kötü değil, gayet iyi.
25-26 fena değil. Yani hafiften bir esinti var. Ama <clears throat> çok öyle soğutmuyor. Üşütmüyor. Güzel yani, ısıtıyor.
Aynen.
Yani çok çok aşırı güzel idare değil ama hani hiç sorun yok yani.
Gideri var.
Gideri var. Şimdi hadi gidelim bakalım.